Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte fantastik bir video yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoda yapacaklarımızı size sırayla söylüyorum arkadaşlar. İlk başta tam 4 saat önce, yani sabah düşürdüğüm videoyu, yani sabah düşürdüğüm Mega Yıldırım sandığını elmas vererek açacağız arkadaşlar. Neden elmas vererek açıyorum diye soracaksınız arkadaşlar. Yanımda duran arkadaşlarım çok istedi arkadaşlar. O yüzden yapıyorum. Hem farklı içerik olur. Şimdi sonra burada kupa yolu ödülü olan efsanevi sandığı açacağız. Sonra burada biriktirdiğim 4 tane taç sandığı açacağız arkadaşlar. Sonra bir tane de normal maç girip videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden efsanevi sandığımı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne geleceğini yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben destemde olan elektroyu istiyorum arkadaşlar. O inşallah elektro gelir. Şimdi lafı fazla uzatmadan yeşil tuşa bastım. Ve gözümü kapıyorum arkadaşlar. Umarım elektro gelir. Hayır. Prenses geldi arkadaşlar. Neyse, birinci destem de vardı. Gerekirse takas yaparım. Şu an yanımda duran arkadaşıma takas yaparım belki arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şimdi önce taç sandıklarımı açıyorum. Çünkü 50 elmas vereceğim buna. 51 olmaz, 50 vereceğim. 6 dedi. Ha yok, bu mega kutu değil, doğru. Ya Brawl Stars'la karıştırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir efsanevi dedim, iyi çarpma verdi bari. Tamam, bu da çok güzel oldu. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci taç sandığımıza geçiyorum. Tıklamıyor. Yarasalar güzel. Bomba kulesi. Şövalye güzel oldu arkadaşlar. Kullanırım bir ara. İksir toplayıcı çok kötü oldu arkadaşlar. Neyse, iyi gidiyoruz. Şimdi üçüncü kutuyu açmaya başladım arkadaşlar. Tamam. Goblinler. Bombacı. Domuz binicisi geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar. 5000 altınımız oldu. 2 elmas. 5 kraliyet paketi. İskeletler. Bir prens çok güzel. 12 tane de deprem. Takas yaparım yanımda duran arkadaşım arkadaşlar. Şimdi taç sandıklarımız bittiğine göre şimdi burada gördüğünüz mega yıldırım sandığı için 50 elması veriyorum arkadaşlar. Tam 840 tane sıra kart verecek. 169 tanesi ender ve 28 tanesi de destansı arkadaşlar. Umarım bir tane efsanevi gelir. Bunda değiştirme hakkı var mıydı arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız zaten, şimdi göreceğim ama yine de yazın yorumlara. Şimdi arkadaşlar 50 elması ver dedim ve açın. Evet, bakın altta 8'de 8 değişim diyor arkadaşlar.
Şimdi 7000 altın. Çok güzel. 237 havan. Bu kesin değiştirilecek. Sonra 410 serseri. Bunu da belki değiştiririm. Sonra Mega Dalga. Bunu değiştirmem. Mini Pekka, bu da çok güzel. Sonra 104 Goblin kafesi kesin değiştireceğim. Sonra ve efsanevi. Efsanevi geldi arkadaşlar. Çok mutluyum. Efsanevi geldi ve 28 tane de balon geldi. Şimdi arkadaşlar lütfen ne efsanevi olarak ne geldiğini yorumlara alalım arkadaşlar. Şimdi tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım ve elektro gel. Lütfen elektro gel. Lütfen. Lütfen. Ve mezarlık geldi. Yanımda duran arkadaşımla takas yaparım arkadaşlar. Şimdi önce bunu değiştireceğim. Bunu hiç kullanmıyorum. Çok güzel oldu. Sonra havanı değiştirelim. İğrenç. Çok kötü. Var, çok kötü. Hadi güzel bir sıradan ver bana. İğrenç. Hadi lütfen, iki hakkım kaldı. Çok güzel, tamam. Başka ne değiştirecektim? Balonu değiştireyim. Daha bu daha kötü. Hayır, bunu verme. Hayır. Tamam. Barbar varili geldi arkadaşlar. Keşke değiştirmeseydim arkadaşlar. Neyse, ben iyi bir sandık açılımı olduğunu değiştiriyorum. Düşünüyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden uğurlu destemle maçıma başladım arkadaşlar. Yanımda duran arkadaşımla bir sürü takas yaparız artık. Şimdi 10 level geldi. Koç bincisini attım.
Out of my way.
Atmayı bekletiyorum. Tamam, olacak. O geldiğinde de Pekka'ya atalım. Tamam. 700 vurdu, güzel. Tamam, yine Pekka'ya atalım. Şu an iksir zararına. Tamam, bunlardan diye bir şey atmayacağım. Öfke neden attık ya? Tamam. Sırf bombayı yesin diye tomruk attı ya. İlginç. İlginç. Bir tane vurursun, adamsın. Tamam. Sana ne atayım ben? Oduncu atacağım ben sana. Şimdi elektro. Sen ona iki tane vurursun. Adamsın sen. Adamsın. Şunlara vur. Bu maçı galiba %90 ihtimalle kazanacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Umarım bayramınız güzel geçmiştir. Siz bunu izlediğinizde büyük ihtimalle bayram olmaktan çıkacak ama yani bayram bitti. <laughs> Yani yanlış oldu.
Arkadaşlar yani yanlış anlamayın, yani bayram bitmiş olacak. Çünkü bir veya iki gün sonra yükleyeceğim bu videoyu arkadaşlar. Bu videoyu şu an salı günü çekiyorum. O yüzden siz bunu izlediğinizde bayram bitmiş olacak. Tamam. Bu çok iksir attı. Tamam, o iksir olacak ama yine de ben öndeyim. Tamam. Neden üçlü atıyor kule? Hayır ya. O kule %90 ihtimalle 600 canı düşecek arkadaşlar. Tamam, o kuleyi aldık. Çok güzel. Hadi sal maçı da bir üçlük atayım sana. Hadi ya sal işte maçı ya. Sal, niye salmıyorsun? Sal işte, niye salmıyorsun ya? Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık arkadaşlar. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Altın sandık düşürdük bu arada. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Bay bay.